Bugün Death Run'a hoş geldin. Bu harita vardı lan daha önce.
Tokyo'dayız. Yoktu oğlum, Tokyo burası.
Tokai. Hatırlıyorum ben bu haritayı.
Ne? Oğlum nasıl öldüm?
Çok hızlı öldüm. Ha, enayiler hepsi atladı aşağı. Evet. Tüyleri kullanmamışlar.
Konuşmasana sen ya.
Moralim bozuldu. Dur. Bu Death Run bizden sorulur. Hemen şöyle hızlı hızlı gidelim.
Senden
Bekle şimdi ben seni bir sollayayım da sen gör.
yani hani. Direkt böyle zortladım, çartladım, purtladım falan yani şu anki durum.
Hop hop.
Burada ben nasıl öyle biliyorum ya tam olarak?
Aa! Moralim bozuldu biliyor musun? Bu arada haberin olsun.
Yunus LP'yi öldürün, Yunus LP'yi öldürün, Yunus LP'yi öldürün.
Haberin olsun, önündeyim.
Biliyorum.
Hani.
Senin kazanacağın anlamına mı geliyor peki? Ne alakası var?
Evet.
Ya öldüm.
Enayiler.
Bu arada orada ölmemem gerekiyordu. Bir sorun yaşadık. İnşallah çözerler.
Benim de ölmemem gereken bir yerde öldüm ben. Niye? Hop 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 şu karşıya. Buradan buraya. Tamam, çok güzel atladım. Şu an ilk dörtteyim.
Çok geri kaldık ya bir anda. Yalandan.
Haydi bakalım. İlk üçteyim, ilk üçteyim. Böyle koyarlar adama. Rekorumu kırmışım bu arada.
Yani bir anda yalandan çok geri düştük ya.
Neredesin sen ya?
Bitirdim.
Ha desene oğlum. <laughs> Beşinci bitirmiş enayi. Ne var bakalım oyun haritalarda.
Aa bak Best Time diye bir kitap geldi. Artık şimdi ne kaç yaptıysam o yazacak burada en iyi zamanı. Güzel olmuş bu özellik.
Aa eskiden bu yoktu evet. Benim rekorum 20 saniye ile 13 saniye ile Divine Passage. Ne?
Bende bir tane var, sadece Tokay var.
Oğlum 13 saniye nasıl yapmış olabilirim ben onu?
Bende sadece Tokay var. Sende nasıl oluyor?
Bilmiyorum. Tokai'ye basınca bilmiyorum, acaba başka oyuncuların ismi miydi o, fark etmedim de.
Hile bu adam. Bence o başka oyuncunun ismi, sen çünkü öyle bir şey yapmış olamazsın. Sen oynamıyorsun bile.
Hem onu geçtim, 13 saniyede nasıl geçebilirsin lan? Yani speed hack falan kullanman lazım.
Hile.
Adam buradan oraya gitmem 13 saniye. Ona nasıl öldüm? Çok da iyi gitmiştim ya.
Oh be.
Hadi be birader, beklemeyin, ilerleyin ilerleyin.
İyi ki öldü.
Hop. Aa! Ben de kum yok olur diye düşünmemiştim. Ben
Ya biraz da uzaktan başlat ya. Biraz daha, anladın mı?
zehire bastım.
Biraz da uzaktan başlat. Hani direkt hiç oyuna dönemeyeyim. Hatta geriden başlayayım yani. Ayıp ya.
Ama ağlayacaksın oynamayak Yusuf Emir.
Evet, ağlayacağım.
Hani ağlayamayan söverim.
Var mı başka soru? Soru mu var?
Oradan başka nasıl geçebiliriz?
Nereden?
Aa burası görünmezmiş ben.
Oğlum ya.
Mal. Bak bak meale mal.
Meale.
Çok güzel öldü, yemin ediyorum. İmrendim şu an. Hadi arkadaşlar gidelim güzel.
Dursana.
Kes lan. Ben şu an
Geçeceğim ki seni. Öldüğün anda var ya, geçtim seni ama ölmen lazım.
ölmeyeceğim için.
Nereden biliyorsun?
Hop hemen şuradan hızlı hızlı. Minecraft bilgim var çünkü.
Konumuzla ne alakası var?
Yalnız bir şey değil mi? Sonuncu falan olacağız herhalde biz.
Değil mi? Oğlum bir şey mi kimse bitiremedim ki daha.
Ama önümde ordu var.
Hayda bitiriyorlar. Ben önümü göremiyorum oğlum. Sen yine görüyorsun. Hay ölüşüne.
Aa! Hayır.
Hiçbir şey görmüyorum.
Bitirememeli. Bitirememeli. Yedinciyim. Sen kaçıncısın? Sen kaçıncısın? Hadi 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 göster göster hadi kaçıncı?
9.
Dokuzuncu.
<laughs> Ya diğerine bak, iki farkımız var. Sanarsın birinci bitir lavuk.
Dokuzuncu.
Yeni harita yok mu ya? Sub-Zero. Relic. Relic'i hatırlamıyorum. Relic'e bir basabiliriz.
Sub-Zero'ya verdim. Canım Sub-Zero çekti.
Git dondurmuyor zaman bana.
3 oy sayılıyor bu adam YouTuber diye ya.
Bakayım. Hüseyin katil değil değil mi?
Arkanda sana saplamak üzere olan bir insanım.
Tek yiyecek. Ya katil senin gibi. Geri. Ya.
Sen katile niye öyle şeyler diyorsun? Hayırdır oğlum?
Ya katil oyun başında basmadı. Ben de gitmedim özellikle oradan. Hani zaten hepsi ölecek. Ben niye ölüyorum lan burada?
Harbiden niye ölüyorsun?
Ya çok boşa gittim ya. Çok boşa gittim ya.
Olsun be. Başka zamana.
Olmasın. Olmasın. <laughs> 3, 2, 1 hadi bakalım.
Ne aa.
Burası ne tuzağı? Burası su tuzağı. Yemezler, hadi görüşürüz.
Yemedin mi sen?
Yemedim.
Nasıl ya?
Ben sen miyim? Hadi bakayım. Şu an bizi geçecek adam yok.
İyi misin? Yok mu?
Çünkü katil koşuyor arkamızdan.
Ha. Yok yani öyle diyorsun.
Evet.
Anladım.
Şu an katil ışınlanmaktansa koşmayı tercih ediyor nedense. Onu anlamadım.
Sen diyorsun ki beni kimse geçemez diyorsun şu an.
Yok, önümde birisi var, o beni geçer ya. Yani tüyü kullanmıyorum o yüzden.
Öyle mi dedin?
Ne ara bitirdin lan, ne?
Bir şey mi demiştin? Bir şey mi demiştin?
Oğlum sen ne yaptın lan?
Bir şey mi demiştin? Bir şey mi dedin? Bir şey mi dedin? Sen bir şey dedin.
Oo!
Sen bir şey mi dedin ya?
Ya oğlum ağır fark yedim ya.
Ha? Kaldın lan öyle. Kaldın lan.
Kes lan, tapınağı ver.
Böyle koyarlar.
Kes lan, hadi bakayım.
Hiç birinci olabildin mi? Olamadın. Olamayacaksın da bir daha.
Ben Yusuf Emre'yi ağlatacağım şimdi, canları iyi izleyin.
Hayır.
Hadi bakalım. Yardır. Hop, hemen bastık. Bu katil umarım geçen seferki katil gibidir. Ne oluyor lan?
Yani bu, o kadar iğrenç öldüm ki yani. Şu an var oyunu verdim yani. Şu an oynamak istemiyorum mesela şu an. Kaybettim. O kadar iğrenç öldüm ki.
Ananı ke.
Aa! Ne diyor?
Yani çok böyle dilim damağımda kaldı o şey cümle.
Benim damağımda ne demek ki o? Ne öldün oğlum?
Bilmiyorum. Ya oğlum ya. <laughs> Aa, yavaş canım.
Hayır, bana hiçbir şey. Ayıp edersin bak. Bana herhangi bir şey kullanırsan seni çok kırılırım.
Sol tıka bastım. Tam bastığım gibi tüy geldi elime.
Hı.
O yüzden tüyü kullandım ve suya düştüm.
Hı. Hı. Hı.
Kaçıncısın? Puh!
Ne bileyim oğlum kaçıncıyım? Sen biliyor musun mesela şu an kaçıncı olduğunu?
Öldüm ya. Hayır.
O zaman ben nereden bileyim?
Şu Detran bana maddi olarak borçlu zaten.
Niye?
Zamanda sandalyemi kırdım.
Maddi olarak boş. Senin salaklığın.
Hatırlatırım.
Bunun konuyla ne alakası var?
Olsun. Onlara oyun oynarken kırıldım. <laughs> Hiç fark etmez. Yusuf Emir ilk 5'e giremesin. Lütfen. Lütfen ilk 5'e giremesin. Ya hayır ya.
4'ü bitirdim.
Hayır ya.
Sen yoksun piyasada hocam.
Hayır.
5 olma. Sen 7-8 mi? Sen 8-9 mu?
6.
Böyle adam ol.
Oğlum arada niye bu kadar boşluk var la? Çok boşluk kaldı.
Kes lan, nasıl koydum ama. Adam gibi map oy ver.
Ben sana koydum.
Kes lan.
Ben sana koydum.
Zoo hayvanat bahçesi.
Aa sen yaşıyorsun burada.
Ha sorma. Çok komik.
Nasıl gidiyor hayat orada?
Zor. Günde 2 tane
Zoo'dan mı sonra?
Oak Leaves veriyorlar. 4 tane Dandelion.
Ne diye mi? Kemir diye mi? Kemir diye mi?
Evet. Aa, katilde korsan kıyafeti var.
Yani almış.
Neden? Kaç level acaba? Ya yürü git, nasıl öldüm?
Ay, atacağım.
Alandan çıktıktan sonra ölmüşüm bu arada. Hop herkes aşağı.
Aa!
Cumburlu herkes aşağı.
Oğlum sona da ilk başa attı, şaka mı? Yani dalga mı geçiyor oyun?
<laughs>
En başa attı la.
Ağlama Yusuf Emir.
En baş ne? Oynamayayım ben, bitti ki benim oyunum şu an.
Bana ne? Ben yeniyorum. Ve şu an katille yarışıyoruz. Komik olanı söyleyeyim mi sana?
Katil seni öldürmeye gidecek. Belki yetişirim ya. Ama sen de dümdüz koşarsan hiç...
Ananı.
Öldün mü? Ha yavru kuş. Geriye mi düştün sen bir anda ha? Tatlış şey.
Önümde değilsin ama. Önümde değilsin ama. Onu biliyorum.
Önündeyim oğlum. En önde ben varım. Ne anlatıyorsun dayı? En öndeki adam benim diyor ki önümde değilsin onu biliyorum diyor ya.
Ben bu yarıştan çekilme kararı alıyorum.
Niye böyle bir karar alıyorsun?
<laughs> Çünkü iki defa tam checkpoint'ın olduğu yerde öldüm.
Ha sen yani şey misin? Korkak bir adam mısın? Direkt böyle pes ediyorsun.
İmkanı yok, buradan dönmez bu maç. Dedim oğlum. Oğlum daha 3'teyim, adam yarışı bitirmiş.
Niye?
Lan ne? Bir dakika, ne? Orada tuzak mı varmış? Ne? Aa, aa, aa.
Koydum sana bir tane, çaktım böyle bak. Tık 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 tık. Vites kolu gibi. Tık tık.
Sus lan.
Oo, yok hala yok hala yok. Aa, İnanamıyorum.
Oğlum ben ta neredeyim?
Hala yok. Bir de bu adam yeni rekor olacak değil mi bu?
Ben ta neredeyim?
Bir de yeni rekor olacak değil mi bu? Bir de yeni rekor olacak. Rekorun olacak senin. Ben şimdi arkadan geliyorum, bitireceğim.
Rekora.
İkinci defa turlayıp bitireceğim. Sen hala bitirememiş olacaksın şimdi.
Oğlum şu an çok moralim bozuldu.
Adam hala yok.
Kaçıncıyım?
Adama
9. 9.
30, adama 40 saniye fark attım. 40. 40 saniye. Zaten 1 dakika 16 saniyede bitirdim.
Böyle koyarlar.
Üstüm. Yeni rekor yaz değil mi de sen de utanmadan o.
<laughs> Evet. Tokay. Ha, yo. Ha şeymiş bu ya.
Tokai sana çakai.
Divine Passage'ı kaçıncı saniyede geçmişim işte. Şu kısmı kaçıncı saniye? Yani bu checkpointler ve onların sayısıymış o.
Tokai sana.
Bekle, ben sana saplayacağım bu oyun.
Aa, ne diyor bu?
Katil.
Bu adam bunu kullanacak, patlayacağız.
Öldüm. Öldüm.
Yani anlam veremediğim işler oluyor. Organize ama amatör.
Evet, evet.
Evet evet.
Nasıl geçtim ama?
Sanki anlıyor musun sen?
Nasıl geçtim ama seni?
Sanki anlıyordu. Evet evet diyor ya.
Nasıl geçtim ama seni?
Oğlum arkamdasın lan.
Nasıl geçtim ama seni?
Nasıl geçmiş oluyorum? Oğlum arkamdasın la.
Sus lan, birazdan geçeceğim.
Oğlum görüyorum arkamdasın la.
Birazdan geçeceğim.
Nasıl geçtin hocam?
<laughs> Düştü.
Kim?
Ben. Sen neredesin lan?
Gidiyorum.
Hop. Zehirli yolda öldüm ya.
Gidiyorum.
Sen bayağı geridesin şu an.
Yo.
Yani sen bayağı bir geridesin ya.
Önündeyim la.
Ne önümde? Önümde başka birisi var.
Hayır önündeyim, ne anlatıyorsun ya?
Al böyle koyarlar.
Hayır! Salise! 01 saliseyle.
Çat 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 böyle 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 böyle. Hadi bakayım.
Ne diyor ya?
Oh, çok mutluyum şu an.
Ayıp.
Şu an bir motive oldum. Primus.
Hiç yakıştıramadım öyle söyleyeyim.
Kes lan. Koyuyoruz işte. <laughs> İyi lan, bugün kimse katil olmadı.
Gel bu şu gel şu buradan başlayalım. Gel challenge.
Tamam. Hadi.
Hı.
Başla. Hadi bakalım.
Bu neydi?
Seni geçmem de.
Ay iğrenç. Abi iğrenç taktik yok da abi hayatımda gördüğüm. Direkt orada o kullanılır mı?
Ağlama. Çok ağlıyorsun Yusuf Emir.
Ben mi?
Hop. Evet. Hadi bakayım.
Niye ki?
Lan katil. Aa, katil kullanmadan gitti.
Ha, kullanmıyor. Sevmiyor anlaşılan.
Hop. Tamam.
Saygı duyuyorum böyle insanlara biliyor musun? Sevmiyorlar ya kullanmıyorlar.
Hop ateş. Lan çocuk gitti, bassana. Ziysel engelli misin? Ziysel engelli misin?
<laughs>
Ya oğlum. Herkes gitti. Tam ben gittim o zaman bastı.
Sen niye bu kadar ağlak çıktın ya?
Oraya.
Oğlum ağlama lan. Ağlama lan.
Sinirim bozuldu. Oğlum sinirim bozuldu.
Boy.
Kes lan.
Ağlama lan.
Oğlum moralim bozuldu.
Bana ne?
Ya göz göre göre el verdik ya.
Sana var ya bak böyle zınk zınk zınk.
Ya göz göre göre el verdik ya.
Kaç saniye? Kaç saniye? Yoksun oğlum. Oha ilk 5'te yok. İnanamıyorum ilk 6'da yok. İlk 1'de yok. İlk
Göz göre göre el verdik.
İlk 10'da olamayacak. Biri daha gelirse ilk 10'da olamayacak.
Puh. Senin ben ta...
Ah! Ne diyor?
Hadi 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 hadi. 10.
Oha! 10. lan adam. Adam 10. oğlum. Alo.
Ah, dans yapamıyorum. Of ya, emojim yok.